Evet arkadaşlar, bugün yaptığımız bir projeye açılış ve bitiş sahneleri nasıl eklenir bunları göreceğiz. Yaptığımız bir projeyi dosya menüsünden bilgisayardan yükle diyelim. Balon patlatma oyunumuzu indirelim. Şimdi bu balon patlatma oyunumuz bayrağa tıklayınca direkt başlayan, skor aldığımız bir oyundu. Şimdi buna bir açılış sahnesi ve bitiş sahnesi yapmak istiyoruz. Şimdi önce dekorlar bölümüne gelelim. De, sahneyi seçiyoruz. Sonra sahnenin dekorlarına geliyoruz. Burada bir dekorumuz vardı. Onu kapatalım. Bu mesela bizim adını değiştirelim. Oyun sahnesi. Sonra alt taraftan bir dekor seçelim. Yanlış seçtik. Merceğe tıklıyoruz. Balonlarımızın olduğu oyunu anlatan şu parti şeyini seçelim. Parti sahnesini, buna başlangıç diyelim. Ve tekrar bir sahne seçelim. Bitiş sahnemizi ayarlayalım. O da kaybettiğimizi gösterecek bir sahne. O da şu siyah bir sahne olsun. Bu da bitiş sahnesi. İsimler veriyoruz ki kafamız karışmasın diye. Şimdi tekrar kodlara gelelim. Nasıl bir oyunumuz olacak? Oyunumuzda artık bayrağa tıklayınca çalışmayacak. Bayrağa tıklayınca çalışmayacağız. Bunu nasıl çözeceğiz? Biz bunların yöntemlerinden biri olan haber salma ile. Yani artık balonumuz bayrağa tıklayınca uçmayacak. Zaman bayrağa tıklayınca çalışmayacak. Aynı şekilde yıldız da öyle. Bayrağa tıklayınca çalışmayacak. Ne zaman çalışacak? Oyun başladı haberini aldığında. Peki bayrağa tıklayınca ne olacak? Bayrağa tıklayınca sahne değişecek ve bir buton gelecek ekrana. Şöyle bir buton seçelim. Butonumuzun kostümüne gelip şuradan yazıyı alıp buraya büyük harflerle başlat yazalım. Yazıyı seçelim şöyle. Rengimizi beyaz yapalım. Şöyle aracımızı alıp aşağı çekip biraz da büyütelim. Şimdi şu, bu kuklaya yazacağız. Şimdi bu kuklamıza geliyoruz. Kodlarımızı yazalım. Direkt başlangıç kodları. Ne olacak? Bayrağa tıklayınca sahne değişecek. Sahnemiz ne olacak? Başlangıç sahnesi. Başlangıç sahnesi ol. Ve bu kuklamız ortaya gelecek. Bu kukla şöyle bir çalıştıralım. Şöyle şurada olsun. Direkt hareket konumundan şu noktaya git diyelim.
Alalım. Direkt zaten beşe yüz kırk altıya gelsin. Ve gözüksün. Kendini göster. Bunu da koyalım. Niye? Çünkü kendini gizleyecek. Peki ne zaman gizleyecek? Oyun başladığı zaman. Onu birazdan ekleyeceğiz. Şimdi bayrağa tıkladığımızda artık ne dedik? Bu balondaki bayrağa tıklayıncayı atıyoruz. Bu zamandaki bayrağa tıklayıncayı da atıyoruz. Yıldızdaki bayrağa tıklayıncayı atıyoruz. Bunlara başlangıç algoritmalı şeylerini, bloklarını koyacağız. Şimdi butona tekrar gelelim. Bayrağa tıklayınca ne yaptık? Biz sahnemi, butonu gösterdik. Buton sahnemizi değiştirdik ve butonu şu konuma aldık. Ayrıca skor ve kalan süre gözüküyor. Değişkenlerden ne diyelim? Gizle diyelim. Neyi gizleyecek? Skoru gizlesin ve kalan süreyi gizlesin. Bayrağa tıkladım. Pardon, şuradan skoru seçmemişiz. Bayrağa tıkladım. Gördüğünüz gibi gitti. Ama şurada balonumuz var değil mi? O zaman balona gelip balon bayrağa tıklayınca kendini gizlemesi lazım. Bayrağa tıklayınca balon kendini gizlesin. Gizle dediğimiz zaman hemen gösteri de alalım. Çünkü sonra balon gizli olacak, unutacağız bunu. Peki ne zaman göstersin? Tabii ki oyun başladığı zaman şurada. Tekrar butonumuza dönüyoruz. Bayrağa tıkladık. Tamam, her şey değişti. Sonra butona tıkladığımızda oyun başlayacak. O zaman bu kuklaya tıklandığında kendini gizlesin. Sahne oyun sahnesine geçsin ve olaylardan haber salsın. Ne haberi salıyoruz? Oyun başladı haberi. Oyun başladı haberini saldık. Şimdi balona geliyoruz. Oyun başladı haberini almaya hareket ediyorsun. Oyun başladı haberini aldığında zaman çalışmaya başlıyor. Yıldız da aynı şekilde oyun başladı haberini aldığında kodları çalışıyor. Yani yıldızdaki ve balondaki artık bayrağa tıklayıncaları attık. Bir tek bayrağa tıklayınca gizleyi ekledik. Şimdi burada yıldız tamam. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şöyle çalıştıralım. Bayrağa tıkladık. Başlata tıkladık. Ne oldu? Durduralım. Bayrağa tıkladık. Başlata tıkladık. Kalan süre ve skor gelmedi. O zaman hemen nereye? Oyun başladı. Balona yazalım. Şurada ayarlıyoruz ya, ya da başka bir yerde de yazabilirsin. Ayrıca Butona da yazabiliriz. Gelelim butonu kendisine yazalım. Ya da yıldıza yazalım. Hiç fark etmez. Çünkü her şekilde oyun başladı haberini çalınca değişkenleri her bir kukla kendi değiştirip iş yapabiliyor. O yüzden butona yazalım. Oyun başladı haberi aldığında kalan süreyi göster ve skoru göster. Bayrağa tıkladık. Başlata tıkladık. Gördüğünüz gibi oyunumuz oynanıyor. Şunu da yapabiliriz. Sahneye gelelim. Dekora gelelim. Başlangıç sahnesinde şuraya T yazı bölümüne basıp buraya oyunu açıklayan bir yazı yazabiliriz. Bu şekilde oyunu anlatan bir yazı da yazalım sahnemize. Böylece bayrağı tıkladık. Gördüğünüz gibi artık nasıl olduğunu biliyor oyunu. Başlata tıklıyor ve oynuyoruz. Şimdi gelelim bitiş sahnesine. Bitiş sahnesine geldiğimizde nerede bitiyor? Yıldızdaki kodlara bakalım. Burada oyunu bitiren kod yok. Balona baktığımızda iki tane oyunu bitiren kod var. Bir, on balon kaçtığında şurada tümünü durdur. Bir de oyun zamanı bittiğinde. O zaman bunlara da aynı şekilde haber salalım. Ne haberi salalım? Oyun bitti haberi. Haber salı alıyoruz. Yeni haber. Oyun bitti. Şimdi tümünü durduru buradan alalım. Oyun bitti haberini salalım. Aynı şekilde buradan da tümünü durdur alalım. Oyun bitti haberini salalım. Şimdi ilk olarak oyun bitti haberini aldıktan sonra bütün kuklalara bakalım. Oyun bitti haberini balon aldığında ne olacak? Balon uçmayı durdurması lazım. Kendini gizlemesi lazım değil mi? O zaman önce onu yazalım. Oyun bitti haberini aldığında Kendini gizle ve bütün bu kukladaki diğer bütün kodları durdur. Buradan tümünü durdur dersek bütün kuklalar durur. Ben sadece balonun şuradaki dizileri durmasını istiyorum. O zaman kukladaki diğer diziler, yani şu dizi haricindeki diğer dizilerin hepsi duracak. Ne yaptık? Oyun bitti haberini aldığında ayrıca skoru da gizleyelim. Skor da gizlensin. Kalan zaman da gizlensin. Bunları da gizleyelim. Ortalık biraz temiz olsun. Skoru başka şekilde söyleriz. Skoru gizle. Kalan süreyi gizle. Bu kukladaki diğer dizeleri durdur ve balonu gizledik. Yıldız ne yapacak peki? Yıldız da aynı şekilde oyun başladı haberini alınca kendini gizlesin. O zaman aynısını tutalım. Yıldızın üzerine bırakalım. Yıldıza gelelim. Oyun bitti haberini alınca kendini gizle ve diğer kodları durdur. Skoru, kalan süreyi gizlememize gerek yok. Zaten balon durduruyor onu. Şimdi buton ne yapacak? Buton oyun bitti haberi gelince kendi bir şey yapmayacak. Ve oyun bitti haberi gelince açıklamayı nasıl yapalım? Onu bir kuklayla, şuradaki kız kuklasıyla yapalım. Kız kuklasına yazalım. Bayrağa tıklayınca ilk başta bu kızımız gizli olacak zaten, bu kuklamız görünümden gizli olacak. Oyunun başından sonuna kadar. Ne zaman kendini gösterecek? Oyunun sonunda, yani oyun bitti haberini aldığında kendini göster. Ayrıca oyunun sahnesini bitiş sahnesi yapalım. Yaptık ve açıklama yapsın. Şimdi oyunumuz balona baktığımızda iki şekilde bitiyor. Ya kalan süre sıfır olduğunda ya balon on, kaçan balon on olduğunda. O zaman bir eğer bloğu koyacağız buraya. Eğer değilse bloğu. Eğer değilse bloğunu koyuyoruz. Hangisine bakalım? Kaçan balona bakalım. Eğer kaçan balon sayısı eşittir onsa, yani on balon kaçtıysa kız ne desin? üç saniye boyunca on balon kaçtığı için oyun bitti dersin. Değilse, e değilse ne olacak? Tabii ki de zaman bittiği için olacak.
Zaman bittiği için oyun bitti desin ve ondan sonra bunlar üç saniye boyunca diyor. Bunları dedikten sonra da skorumuzu söylesin. Skorumuzu söylesin. Skorumuzu ne desin? Skorunuz eşittir şu desin. Buna zaman vermiyorum çünkü oyun bitse bile sonuna kadar bunu söylesin. İki tane nesneyi birleştireceğimiz için iki metni, bu yüzden şunu kullanıyoruz. Skorunuz boşluk eşittir boşluk ve skor. Şimdi çalıştıralım. Başlat diyelim. on tane balon bırakalım. Kaçsın on tane balonumuz? onuncu balonumuz kaçtı ve on balon kaçırdığın için oyun bitti dedi ve skorumuzu bize söyledi. Aynı tam tersini zamanı bakalım. Zamanı şöyle beş saniyeden geri saysın. Çalıştıralım. Zaman bittiği için oyun bitti. Skorunuz sıfır. Hatta şöyle bir skor alalım bakalım. beş saniyeden kaç tane yapmışız? Skorunuz sekiz. Tekrar saniyeyi altmış saniye çıkartıyorum. Ve böylece normal balon patlatma oyunumuza bir giriş ekranı, oyunu anlatan bir giriş ekranı ekledik. Ve oyunun bittikten sonra neden bittiğini söyleyen ve skorumuzun kaç olduğunu söyleyen bir bitiş sahnesi ekledik. Bunların çözümü için neyi kullandık? Haber salma yöntemini kullandık. Oyun başladı ve oyun bitti haberini salarak başlangıç ve bitiş sahnelerimizi ekledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.